Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere CoinTR borsasının yeni bir etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. CoinTR borsası ile birlikte arkadaşlar üç yüz T L'lik bir ödül kazanacağız. Yeni üyeler için geçerli arkadaşlar. Eski hesabı olan arkadaşlarımız bu ödülden yararlanamaz. Yalnız yeni üyeler için geçerli olacak bir kampanyamız bu arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan kampanyanın detaylarına geçelim. Ee, sağ üstte zil simgesine tıkladık. CoinTR hoş geldin kampanyası bir buçuk milyon T L değerinde ödül havuzundan hemen pay alın. Tıkladık. Hemen katıl diyelim. Kampanyanın detaylarını sizlerle birlikte göz atalım ve neler yapmamız gerektiğinden bahsedelim arkadaşlar. Kampanya sayfamız açıldı. CoinTR hoş geldin kampanyası bir buçuk milyon T L değerinde ödül havuzundan hemen pay alın. Ee, sekizinci ayın Ağustos'un beşinde başlamış kampanya. Ee, Ağustos'un yirmisine kadar devam edecek. Daha bir hafta var tam olarak. yedi gün daha sürecek bu kampanya. Herkesin yapmasında fayda var. Ee, beş bin kişilik bir ödül havuzu var yanılmıyorsam. Ee, kişi başı üç yüz T L ödül olduğu için beş bin kişilik bir ödül havuzu var. beş bin kişi bu ödülden yararlanacak. Çok fazla kişinin yaptığını zannetmiyorum. Sizler de mutlaka bu kampanyayı kaçırmayın derim. Hemen e, kurallar yazıyor. Kurallar zaten aşağıda belli. Buradan hemen şimdi kaydol butonuna mutlaka tıklamanız gerekli. Bunu da unutmadan söyleyeyim. Hesabınızı açtıktan sonra şimdi kaydol butonuna tıklayabilirsiniz. Hesabınızı açtınız. Kimlik doğrulama adımlarınızı yaptınız. Gerçi kaydolduktan sonra da yapabilirsiniz. Ee, önemli değil. Önce kaydol, e, önce borsaya üyelik açacaksınız. Ondan sonra buraya kaydol deyip K Y C adımlarını yaparsınız. Kurallardan bahsedelim. Etkinlik süresince CoinTR'ye kaydolan, gelişmiş K Y C doğrulamasını tamamlayıp minimum üç yüz T L'ye yatıran ve toplamda kampanya süresi boyunca minimum altı yüz T L'ye işlem hacmine ulaşan yeni kullanıcılarımız üç yüz T L'ye ödül kazanacaklar. Bu fırsatı kaçırmayın. Hemen adımları tamamlayın ve üç yüz T L'ye kazanın. Birinci adım kaydolun ve gelişmiş K Y C doğrulamasını tamamlayın. Banka aracılığıyla minimum üç yüz T L'ye yatırın. Kampanya süresi boyunca en az altı yüz T L'ye işlem yapın. Önemli notlardan da bahsedelim. Etkinlik sayfasına giren ve bu etkinliğe katılan kullanıcıların bu etkinliğin hüküm ve koşullarını okuyup anladıkları kabul edilir. Ödül almaya hak kazanmak için tüm adımları tamamlamadan önce şimdi kaydol butonuna tıklamanız gerekmektedir. Her kullanıcının kampanya sonunda en az on U S D T veya eşdeğer varlık bakiyesi olmalıdır. Ödüller kampanya sona erdikten sonra on iş günü içerisinde dağıtılacaktır.
yirmi Ağustos'ta bitiyor kampanya. otuz Ağustos'a kadar ödüller hesabınıza gelmiş olacak arkadaşlar. Ee, önemli olan nokta on U S D T veya üstünde bakiye bulundurmanızı istiyor sizden. Şimdi üç yüz T L yatırdınız buraya, o on dolar, e, koşulunu sağlamıyor. Siz üç yüz elli T L yatırın, üç yüz altmış T L yatırın, işlem komisyonudur vesairedir. Bir kere alım yapın, bir kere de, e, bir kere alım, bir kere satım işlemi yaparsanız altı yüz T L'ye işlem hacmine zaten ulaşmış olursunuz. En az üç yüz elli T L'de hesabınızda kalmasında fayda var. E, bedavadan, e, üç yüz T L ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Yapmanız gerekenler bu kadar. E, üç yüz elli üç yüz altmış T L yatırın. Burada minimum üç yüz yatırın diye ancak on dolar, e, yatırma hacmini karşılamanız gerekmekte. E, ayrıca zaten en önemli nokta, şimdi kaydol butonuna tıklayacaksınız burada. Bunun da tekrardan üstünden geçeyim. on dolar koşulunu karşılayacaksınız. üç yüz altmış T L gibi bir bakiyeniz olursa yeterli dediğim gibi bir kere alın bir kere satım işlemi yaparsınız. Herhangi bir paritede, e, onu fa-, söylememiş. Şartlar ve koşullar sekmesine de tıklayalım. Hemen oraya da bakalım. CoinTR olarak yepyeni hoş geldin kampanyasını duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Burada kampanya süre aralığı verilmiş. Adım bir, kaydolun, gelişmiş K Y C doğrulamasını tamamlayın. Banka aracılığıyla yatıracaksınız. Üç-, minimum üç yüz T L. Siz üç yüz altmış T L yatırın dediğim gibi üç yüz elli T L yatırın. Önemli değil. Kampanya süresi boyunca en az altı yüz elli T L, altı yüz T L'ye işlem yapın. Bir kere alın bir kere satım yaparsanız bunu da tamamlamış oluyorsunuz. Ee, şartlar ve koşullar genel olarak burada gelip tekrardan okuyabilirsiniz. Kampanya beş Ağustos tarihinden sonra kayıt olan ve tüm koşulları yerine getiren kullanıcılar katılmaya hak kazanabilir. Dediğim gibi yeni kayıt olacak kullanıcılar için geçerli. Eski kullanıcılar için geçerli değil. Videonun başında söylemiştim ben bunu. Ee, beş bin kişi sınırlı. Yani ödül üç yüz T L ise beş bin kişiye bir buçuk milyon T L'yi bu şekilde paylaştırıyorlar. Ee, hangi paritede işlem yapacağımızı söylüyorum. İstediğiniz şekilde işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Buraya üç yüz elli T L yükleyin. Bir kere alın bir kere satım yapın. Etkinliğe kaydol butonuna da zaten tıkladınız. Yüklediniz. üç yüz elli T L'yi bekletin. Kampanya bitene kadar yirmi Ağustos'a kadar. Ondan sonra parayı çekin. Ödülün gelmesini bekleyin. Ödül geldikten sonra da tekrar paranızı çekin arkadaşlar. Ee, bu şekilde arkadaşlar, bu kampanya bu şekilde. Ee, yine merak ettiğiniz soruları zaten Telegram kanalından, sohbet grubundan öğrenebilirsiniz. Gelip bana soru sorabilirsiniz. Keza yorumlarda da sorabilirsiniz. Link, e, işinize yarayacak bütün gerekli linkler her zaman, e, yorumlarda ve açıklama kısmında ben zaten bırakıyorum. E, bu şekilde arkadaşlar, artık bunları biliyorsunuz.
Onun dışında arkadaşlar e, kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Kazançlı videolar geliyor. Kazançlar devam ediyor gelmeye. Sürekli ne kadar kazanç elde edersek biliyorsunuz bizim için o kadar güzel. E, bu şekilde arkadaşlar videomu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Kanaldaki bütün videoları beğenmeyi unutmayın. Daha fazla kazanç videosu için, daha fazla kazançlar için bunlar bizim için önemli. Kanala da dediğim gibi abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımızı da birlikte büyütüyoruz. Ee, onun dışında söylemek istediklerim bu kadar. Mutlaka Telegram'a gelmeyi unutmayın. Orada ayrı kampanyalar var. YouTube kanalımda paylaşmadığım kampanyalar genelde orada oluyor. Çok daha farklı kampanyalar ve güzel kampanyalar var. Ee, bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.